Efendim merhabalar. Bir Medeniyet Ufku programında daha birlikteyiz. Programın evvelki bölümlerini seyredenler kabaca bahsettiğimiz hususları hatırlayacaklar. Değerler ne demek? İlkeler, normlar bu işin neresinde? İnsan kime denir? İnsanı nasıl modelleyebiliriz? Bütün bunları etraflıca konuşmaya gayret ettik. Bugün bir soruya cevap arayacağız. Peki bir değerler sistemi diyoruz, bir insandan bahsediyoruz. İnsanın bu değerler sistemine ihtiyacı var mı? Değerler sistemi olmasa ne olur? Bu eksende sohbet etmek üzere huzurlarınızdayız. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, merhaba efendim. Hayırlı günler, hayırlı vakitler inşallah.
Eyvallah. Vaktin hayırlı olması ne kadar mühim bir şeydir.
Çok mühim. Vakit bize emanet çünkü. O vakti hayra da kullanabiliriz, Allah muhafaza şerre de kullanabiliriz. Tabii hayrın ve şerrin tarifini yapmamız lazım. Onu her medeniyet kendine göre yapıyor. İslam medeniyeti hayır ve şerri tarif ediyor. Modernite de hayrı ve şerri kendine göre tarif ediyor. Bu da burada kalsın. <laughs> Burada bırakalım. Çok fazla ilerlemeyelim, Zülfiyar'a dokunmayalım.
Peki hani kalmasa az bir şey ilerlesek olur mu? Çünkü şundan korkuyorum.
Şöyle söyleyelim,
Sonraya bıraktığımız şeyler o kadar çoğaldı ki konuşamayacağız, unutacağız diye endişe ediyorum.
unutulmaz, merak etmeyin. Çünkü hayat bizi onları hatırlamaya, hatta onlarla amel etmeye mecbur ediyor bu modernist hayat. Onu unutmayız da yani ahval-i umumiye meselesi birazcık daha hadise gördüğüm kadarıyla. Şöyle, İslam medeniyetinin kaynağı vahiy olduğu için hayrı ve şerri Rabbi Teala tayin eder. İnsanlara da tebliğ buyuran Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ta Adem aleyhisselam'dan beri böyle bir akış geliyor. Hatemül Enbiya bunu nihayetlendirdi. Ondan sonra da onun talebeleri, dostları, alimler, bu hem zahir hem batın ilmini alimleri talim ederler. Modernitenin hayrını ve şerrini de filozoflar tayin ederler. Tabii her filozofun bir ekolü var. Bu ekoller kendi derslerini tedris ederler, çatışırlar, çarpışırlar. Ama hiçbir peygamber diğerini naksetmez, edemez. İşin mahiyeti icabı. Çünkü kaynak kendisi değildir. İşte böyle bir medeniyet anlayışı. Değerler sistemine insanların ihtiyacı var mı? Önce birey olarak konuşalım. Şimdi insanın evrensel soruları var. Evrensel ne demek? Her zamanda, her zeminde, her mekanda geçerli sorular var. Bu evrensel tabirini çok önemsiyorum ben. Çünkü yerli yersiz kullanılıyor. Diyorlar ki Batı medeniyeti veya Batı sanatı evrenseldir.
Yani her coğrafyada ve her zaman geçerlidir. Düşünsün insanlar, hakikaten böyle mi? Böyle olmadığını sosyolojik hadiseler bize gösteriyor. O zaman diyorlar ki bu toplumlar, böyle insanlar çağ dışıdır, gayrimedenidir vesaire. Ama evrensel değil. Onu gösteriyor <laughs> en azından. Onun niteliği farklı olabilir ama evrensel değil. Bunlar üzerinde biraz konuşalım. Evrensel esas itibariyle Rabbi Teala'nın hükümleridir. Bütün insanlar için geçerlidir. Ha, bazısı uymaz ama onun evrenselliğini ihlal etmez. Sadece uymuyor. Kanun var, trafik kanunları var, bazısı uymuyor. Kanun geçerli, mer'i. Öteki uymuyor. Ne oluyor? Bedelini ödüyor. Allah Rabbi Teala'nın kanununa uymamanın bedelini bize ödetmesin inşallah. Onlara, ona itaat eden kullarından olalım. İnsanın evet evrensel soruları var. Bu sualler nedir? Çok basit. Önce insan ben idrakine erişiyor. Buna İslam medeniyetinde akil ve bali olduğu zaman diyorlar. Bu ergen diyorlar şimdi. Ergenlik başka bir şey. Ergenlik sivilcesi olur. O fizyolojik bir hadisedir. Akil ve bali ne demek? Yani hayır ve şerri, doğruyu yanlışı temyiz edecek bir istikamete, bir niteliğe gelir. Zihnen ve kalben. Burası çok mühim. Zihnen ve kalben. O noktaya doğru gelir insan. Peki hayır ve şer doğru eğrine, onu da her medeniyet kendisine göre tarif etmiştir. Bu insan sorar, ben kimim? Bu soruyla iktifa etmez. Benim dışımda, ben kimim sorusunu şöyle biraz daha açalım. Çocuğa bakın, önce oğlum elini göster gösterir, ayağını göster gösterir böyle 2-3 yaşında. Sonra der ki bu benim oyuncağım, bu benim ayakkabım, bu benim elbisem, bu benim annem. Böyle ufak çocuklar üzerinde deney yapın. Bu baba benim babam, yok benim babam der. Sonra bu büyür yavaş yavaş, benim odam, benim çantam, benim evim, benim eşyam, benim benim gider. Allah bu benimlerin sonundan hepimizi muhafaza buyursun. Bitmez çünkü o benimin sonu. Buna ben idrak ediyoruz. O zaman sorar, ben kimim? Benim dışımda birçok nesne ve birçok canlı var. Hepsine öteki diyoruz. Semavat var, yıldızlar var, evren var. Peki bu evren ne? Nedir bu evren? Ancak ben ve evren, yani ben ve benim dışımdakiler sabit değiliz. Bir zaman süreci içinde etkileşim içerisindeyiz. Buna da hayat diyoruz. Peki bu hayat ne? Anlamı ne bunun?
Ben bunu derslerimde de söylüyorum. Birçok insan bu soruları hiç sormaz, aklına bile gelmez. Çok normal. Bakın diyorum, size kim olduğunuzu birisi söylemiştir ve siz de ona itimat etmişsinizdir. Kim? Anneniz, babanız. Güven ve itimat. Ve ona inanmışsınızdır. Olayın temelinde, başlangıcında itimat ve inanç gelir. Yahut okuldaki hocanız, mürebbiniz, belki üniversitedeki profesörünüz yahut da eski zamanlardaki şeyh babanız. Sen şusun demiştir, eyvallah demişsinizdir siz de. Böylece size kimliğinizi tarif etmiştir. Sonra yaşadığınız kainat hakkında size bir şeyler söylemiştir. Önce yakın çevreniz, anneye babaya üf bile demeyeceksin. Başlıyor. Birçok şey istiyorsun. Annem derdi ki bana, oğlum misafirliğe gittiğin zaman ortaya gelen kurabiye tabağına dik dik bakma. Sen tok evin aç kedisi değilsin. Ne güzel sözler değil mi? Yani çocuksunuz. Teyze getirmiş kurabiye mis gibi kokuyor. Yeni çıkmış, kendi yapıyor. Homemade. Ev yapımı. Bakıyorsun. Sırayla önce çay gelecek. Komşu teyzeler içecekler. Sen de içeceksin tabii yani. Yani başlıyor ve siz buna inanıyorsunuz. Bunu kabul ediyorsunuz. Orada içgüdü sizi zorluyor. Hayır diyorsunuz, yapmayacağım. Rahmetli Fethi abiden bir anekdot. Bazı çocuklar biraz yaramazlık yapıyorlar. Biz de Fethi abinin huzurunda bu yaramazlık yapan çocuklardan dolayı biraz üzüldük. Hiç üzülmeyin dedi. Şimdi yapsınlar. 5-6 yaşlarında çocuklar. Büyüdükleri zaman büyüklere mahsus yaramazlıkları yapmasınlar. Nasıl bir dua?
Çok güzel.
Allah dostu duası böyle olur. Şimdi yapsınlar, mühim değil diyor. Büyüdükleri zaman büyüklere mahsus yaramazlıkları neuzubillah yapmasınlar. Neticede size bir büyüğünüz bir şeyler söylüyor ve siz kainatı tanıyorsunuz. Diyor ki yıldızları gökyüzünü ben yarattım. Onlara menzilleri ben çizdim. Onlar o menzillere itaat ederler. Nasıl? Dakik. Bunu böyle okuyorsunuz. Sonra bendeniz işte biraz Newton'u okudum. Var ya bizim pirimiz Isaac Newton. Para kazandığımız adam, mühendislerin temeli, statiğin ve dinamiği. O da diyor ki bu dakikliğe, bu precision'a hayran oldum, precision hayran oldum diyor. Bir saniye fevt etmiyor diyor yerinden. Kepler, eliptik yörüngeler, hareketler vesaire, dönüşler, aman yarabbi diyor. Menzillerle üst üste örtüşüyor mu? Evreni anlatıyor size. Sonra hayatı anlatıyor. Gene güvendiğiniz birisi. Dolayısıyla bu soruları kim soruyor? Bazı seçkin zihinler soruyorlar. Bu seçkin zihinler de çağımızda bir miktar şeydir yani. Ya kim seçkin olacak? Şöyle bir bakalım hadiseye. Ben önce bu işlere başlarken fizik dünyadan başlarım. Meşhur halterci merhum Naim Süleymanoğlu. Herkesin kaldıramadığı kiloyu kaldırıyordu.
İşte güreşçilerimiz var. Herkesi mağlup ediyorlar. Demek ki fizik bünyede bir seçkinlik var. Peki akılda seçkinlik var mı? Şüphesiz var. Einstein bir noktada daha akıllı seçiyor. Peki duygusallıkta var mı? Şüphesiz var. Batı'da Bach, bizde Itri müzik yapıyorlar. Sinan falan falan yani. Seçkin zihinler düşünüyorlar, bu soruları soruyorlar ve bu soruların hem varoluşumuzda, yani aklımızda, hem de dış dünyada cevabı yok. Ama bu sorular var. Bu sorulara cevap vermeyen insan buhrana düşüyor. Ona Batılılar kriz entelektüel diyorlar. Necip Fazıl Bey'in çok vurguladığı bir şey o. Bir Müslüman böyle bir buhrana düşmez çünkü ona söylemişlerdir, o da ona inanmıştır. Böyle gider hayatı.
Batı'nın, özür dilerim, cins kafaları. Gene Necip Fazıl'dan ödünç alarak söyleyeceğim.
Tabii, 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 tabii.
Mesela Zweig'ı siz çok önemsersiniz. Bu soruları soran cins kafalar,
Bir ayraç tabii. Yani Zweig'ı şöyle önemsiyorum. Tabii onun gibi kader. Ama bana o bir laboratuvar gibi bir deney sonucu söylüyor. Diyor ki ben moderniteye inandım. Hayatımı modernite üzerinden kurdum. Bütünüyle çıkan sonuç bu. Peki modernitenin karşıtı zaten kilise çok zayıflamış yaşadığı dönemlerde. 1800'lerin sonu 1900'lerin ilk yarısı hayatının şeyi, devamı. Bir Orta Avrupalıyım, klasik bir Avrupalıyım. Ama sonunda gördüm ki modernite bütün iddiasına rağmen iflas etti, çöktü. Benim inandığım Tanrı o idi. O çökünce ben de hayatımın anlamsızlığını gördüm. Hayatıma son veriyorum diyor. Bu kadar. 1942 Brezilya intihar. Bunu göze alabiliyor. Şimdi dolayısıyla bu soruları soruyorlar. Bu soruların cevabını işte bize değerler sistemi, medeniyet tasavvuru veriyor. Kim olduğumuzu, evrenin ne olduğunu, hayatımızın manasını ve gayesini bize medeniyet tasavvuru söylüyor. Bu olayın birinci safhası. Yani bir birey olarak yahut da biz bu bilgileri bize veren birisine itimat ediyoruz, güveniyoruz ve ona inanıyoruz. Öyle ki inanmak demek kalbin tatmin olması demektir. En ufak bir şüphe kırıntısı kalmıyor kalpte. Böyle bakın hayatınıza, siz birisine güvendiniz. Size bir yol gösterdi. Mesela ben şöyle insanlarda tanıdım. Hayatının belli bir noktasına kadar bir şeye inanmış. Sonra onun yalanlandığını, yanlış olduğunu görünce ya dönemiyor ya büyük bir buhrana düşüyor. Ciddi bir inkara düşüyor, bir nihilizme düşüyor, bir anarşizme düşüyor. Allah muhafaza buyursun yani.
Bir tanesi bu. Peki toplum olarak, cemiyet olarak böyle bir değerler sistemine ihtiyaç var mı? Var. O da şöyle, insanlar beraber yaşamak mecburiyetindedir. Bunun iki tane temel sebebi var. Bir tanesi fizyolojik. Biz tek başımıza tabiatta yaşayamayız. Hayvanlar yaşıyorlar. Biz yaşayamayız. Kartallar yüksek uçar, yaşıyor. Biz ölürüz, yaşayamayız. Bir tanesi bu. İkisi de psikolojik. Gönül ne kahve ister ne kahvehane, gönül ahbap ister kahve bahane demiş eskiler. Biz önce görmek sonra görülmek isteriz. Böyle inzivadaki adam da bilir ki aşağıda şehirde insanlar var. Şehirde insanlar olmasa inziva olmaz zaten. O negativite üzerinden kendini var eder. Dolayısıyla biz beraber yaşamak mecburiyetindeyiz. Ama bizde öyle farklı tecelliler, öyle farklı kabiliyetler var ki kimimizin aklı, kimimizin zulmü, kimimizin hırsı ötekilerden üstün. O zaman ne oluyor? Bir kurallar manzumesi olmasa, normlar olmasa güçlü olan ötekini mağlup ediyor, yiyor. Peki hayvanlarda nasıl? Aynen böyle. Güçlü olan kazanıyor. Ama hayvanlarda değer yok. Onlar sadece içgüdüye bağlı yaşıyorlar. İnsanlarda içgüdünün sınırı da yok. Sınırı var. Yani beden tatmin oluyor, kalp tatmin olmuyor. İşte en basiti belgesellerde seyrediyorsunuz. Aslan geliyor, ceylanı parçalıyor, biraz yiyor bırakıyor. Artanı buzdolabına koymuyor. Bu ne demek? Biriktirmiyor. Yarın yeni bir ceylan yakalıyor. Yakalayamazsa aç bilaç geziyor. Ceylan da kaçıyor yani. Bir denge var. İnsan müdahale etmedikçe. Çünkü onlarda hırs yok. İçgüdünün sınırı var. Bedensel tatmin oldu mu aslanın işi bitiyor. Onun bıraktığını sırtlan yiyor, onun bıraktığını tilki yiyor, onun bıraktığını akbabalar yiyorlar. Böyle bir denge kurulmuş. İnsanda böyle bir şey yok. İnsan zulmediyor. Gözü doymuyor. Bedeni doyuyor. İşte bu bakımdan insanlara toplu halde bir hedef göstermek lazım. Bir kızıl elma göstermek lazım. Bir ideal göstermek lazım. Medeniyet tasavvuru o ideali de gösteriyor. Diyor ki, Nas'ın en hayırlısı Nas'a hizmet edendir diyor. Nas'ın en hayırlısı Nas'ı sömürendir demiyor haşa sümme haşa. Yani böyle bir düzen, insanlar bunu yaşadılar, gördüler. Toplumda huzur olmuyor. Her an endişe, her an korku. O zaman üretim ve geçim olmaz. İnsanlar bir nizam ararlar.
Bu Dostoyevski'nin bir sözü, bir şeyi özetliyor. İnsanlar dediler ki Roma'ya, bizi besle ve bizi koru. Roma bunu yaptı diyor. Bunun karşılığında ona Roma'ya özgürlüklerini verdiler diyor. Niye? Çünkü bir sürü aşiret var Avrupa'da. Vikingler var, Cermenler var, Slavlar var, geliyorlar. Roma topraklarını talan ediyorlar. O da garnizonları kenarlara yığdı, sınırlara yığdı. Sokmadı onları içeriye. İçerideki insanları besledi ve korudu. Onlar da ürettiler. Roma böylece 7 asır payidar oldu. İlk büyük birliği kuran devlet dünya üzerinde. Pax Romana, Roma sulhü. Bizi besle ve bizi önce o geliyor. Özgürlük sonra geliyor. Fransa'da özgürlük nasıl geldi? Çünkü insanlar artık kendi kendilerini besleyecek ve koruyacak bir devlet anlayışına varmışlardı. O gene önemli bir hadise. Neticede insanların beslenmeye ve korunmaya ihtiyaçları var. Bu da bir ideal göstererek topluma oluyor. Bir sınıfa öteki sınıfı sömür ruhsatını vermiyor medeniyet tasavvuru, en azından teoride. Bir kızıl elma gösteriyor. İslam'ın kızıl elması ilahi kelimetullah. Allah'ın emrini, peygamberin sünnetini dünyaya tanıt ve ilan et ve yay. Böyle bir hadise.
Modernitenin bir kızıl elması.
Var. Bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler. Ne kadar çok tüketirsen o kadar çok insansın. Mesela tüketim ekonomisinin, küreselleşmenin de ne kadar çok satın alırsan o kadar çok insansın. Modernistsin, iyi insansın, yüksek insansın, erdemli insan. Ne kadar çok satın alırsan tabii yani.
İşte o istina ve iktifa diye işaret buyurduğunuz yer nasıl ortaya çıkıyor?
O başka bir şey, o başka. Evet, o oradan ortaya çıkıyor.
Özür dilerim. Hani bu bir ara bahis olarak açan. Bizim değerler sistemimiz istina ve iktifayı bize telkin ediyor.
Evet.
Modernite de tam bunun zıddı bir şeyi davet ediyor.
Tabii, çünkü oradan besleniyor.
Dolayısıyla istina ve iktifa devrimci bir duruş aslında. Değil mi? Sadece kendi emredilen değil, modernitenin sizi davet ettiği şeye de karşı çıkıyorsunuz bunu yaparak.
Hayır şöyle, ben eğer ben varsam, benim de değerlerim buysa, bana emredilen, büyüklerimden gördüm, ben bunu deklare ediyorum sadece. Benim kimseyle bir alıp veremediğim yok. O benim üstüme geliyor. Osmanlı'da böyle oldu. O bizim üzerimize geldi. Belki bu sohbetlerin daha sonrasında biraz siyasi tarihle, ekonomi tarihine ve düşünce ve duygu tarihini üst üste düşüreceğiz. O bizim üzerimize geldi. Çünkü yetmedi dünyadaki ona verilen fırsatlar, gayretler, imkanlar, nimetler yetmez. Bu dünya insanı doyurmaz.
Nefsi emmarenin emrindeki insanı bu dünya doyurmaz, yetmez ona o dünya. Esasında bilmez kendisinin ne istediğini. Kalbi bir şey ister, o zanneder ki bedenim istiyor. Ya böyle bir hadise. Netice toparlayalım. Bir taraftan da bilim adamıyız ya yani. <laughs> Bireyin evrensel sorularına cevap verir. Esas da var da üç tane soru. Ben kimim? Evren ne? Hayat nedir? Anlamı ve gayesine. Hayatıma. Çünkü ben evren ve ben sabit ve statik değiliz. Bir zaman sürecini etkileşerek yaşıyoruz. Bunu hayatın. Çünkü ben her şeyi yapabilirim. Hayvanlar yapamazlar. Onlar sadece içgüdü istikametinde giderler. Ama ben her türlü davranabilirim. Nasıl davranacağım? İşte bu soruya cevap veriyor. Her tasavvur kendine göre. Şunları, şunları, şunları yapacaksın. Bunları, bunları, bunu yapmayacaksın diyor. Niye? Çünkü değerler sistemi yapılacakları övüyor. Onları taltif ediyor, güzel görüyor. Yapılmayacakları da tezif ediyor. Ta ki küçüktür bunlar, yapmayın bunları diyor. İki ayrı değerler sistemi. Modernite ve İslam söyleyelim. Topluma da hedef gösteriyor. Diyor ki senin hedefin, senin içindeki seçkinlerin, imkan sahiplerinin hedefi şu noktaya doğru yürümek. Bizim gene şeyimizde meslek olarak söyleyeyim, bir cisme kuvvetler etkiyor. Hepsi aynı istikamete etkirse o cisim çok hızlı hareket eder. Farklı istikametlere çekerse ya durur ya sarsılır, ne yapacağını bilemez. Aynı bunun gibi. Oradaki enerjiyi diyor ki tüccara şu istikamette ticaret yapacaksın. İlim adamına şu istikamette ilim yapacaksın. Ötekine şöyle edeceksin, berikine böyle edeceksin. İşçiye sen de şöyle yapacaksın. Böylece bir istikamete gidiyor toplum. Bu çok mühim bir şey. O tasavvurun topluma sunduğu ideal. Ha bu ideal soyut bir cümle belki. Onu toplumun düşünürleri, idarecileri, fikir adamları, mistikleri, tasavvuf ehli yorumluyorlar. İstikamet gösteriyorlar insanlara. Bu iki açıdan böyle bir tasavvura ihtiyaç var. Değerler sistemi ve ondan üretilen ilkeler ve onun mütemmim cüzlerine. Burada daha evvel de söylemiştik. Değerler sistemi, üretilen ilkeler, ilkelerden yorumlanan normlar, kurallar. İnsan dediğimiz varlıkta teorik olarak hür iradenin olduğunu kabul ediyoruz. Ve diyoruz ki insan bir normu, bir emri icra eder veya icra etmez. Bir medeniyet tasavvuru kendi normlarına göre bir bireyin hareket edip etmediğini aynı zamanda kontrol eder, denetler, teftiş eder. Nasıl? Ahlak ve hukuk nizamlarıyla.
Dolayısıyla her medeniyet tasavvurunun değerler sistemi, buradan üretilen ilkeleri, normları ve ahlak ve hukuk sistemleri vardır. Ahlaksız bir medeniyet tasavvuru söz konusu değildir. Ancak onun ahlaki normları benimkine uymayabilir ama vardır. Ahlaksız bir medeniyet tasavvuru söz konusu olamaz. Çünkü insanda yapma ve yapmama özelliği vardır. Yıllar önce benden daha büyük bir mühendisle aynı şeyde ders veriyoruz filan. Köpeklerden bahsetti. Köpeklerin çok ahlaklı olduğundan söz etti abimiz. Bu bana biraz ters geldi. Bizim rahmetli Şakir'e sordum. Şakir Kocabaş rahmetli mühim bir adamdır. İdi. Allah rahmet eylesin. Hala da öyledir. Düşündükleriyle, yazdıklarıyla. Dedim böyle böyle söylüyor. Peki dedi, ahlaksız köpek var mı dedi. Kurala yok. Hep aynı şey yapıyor. Eti göster, atlıyor üstüne. Atlamazsa toktur o. Bu kadar. O zaman her şey zıttıyla kaim. Onun zıttını yapma şansı yok. Çünkü içgüdüyle sınırlanmış. Ama ben yapabilirim. Ben yapınca bana kural lazım. Ben bir tane yapmam. Sonsuz seçeneğim var neredeyse. Her istikamette gidebilirim. Selam verirken bile abuz bir çehreyle selam verseniz başka bir şey, sert sesle verseniz başka bir şey, adamın yüzüne bakmayarak verseniz başka bir şey. Bir sürü imkan var elinizde ama kedi sadece miyavlıyor. Başka şansı yok. Ya.
Eyvallah.
Bu kadar nettir hadise. Ahlakın müeyyidesi vardır. Hukukun da müeyyidesi vardır. Ahlakın müeyyidesi takbihtir.
Ne demek efendim takbih?
Kubuh, kötü görmektir. Yine ona kınama diyorlar. Takbihtir ahlakın müeyyidesi. Neye göre kötü görmektir? O da mühim yani. O kuralı kim vazetti? O kuralı vazeden kaynağın sizin zihninizdeki ve gönlünüzdeki ağırlığı, itibarı nedir? Bütün bunlar çok mühim şeyler. Hukukun müeyyidesi can yakıcıdır. Ha tabii insan olana ahlakın müeyyidesi de çok ağır gelir. Çünkü o insanlık dediğimiz bir haslet var kalbimizde. İnancımızı yanlış yaptık. İtiraz geldi karşımıza, dedik ki biz olmadı bu iş yani. İnandığımızı yapamadık. Yanlış oldu. Ahlaki. Tabii kuldan çekinmek başka bir şey. O da var. Ama esas itibariyle büyükler kuldan pek çekinmiyorlar. Onlar kulun sahibine bakıyorlar. Her zaman söylüyorum. Varsam bir amile sorsam halimi, acaba Allah bize kulum diye mi? İslam böyle bakıyor hadiseye. Tabii ki sana kulum diyor ama nasıl kulum diyor.
Birisi demişti efendim, Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz derken kastedilen kul Risalet Pena Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır.
Hiç şüphe etmeyin.
Ondan korkmuyor, ondan da mı utanmıyoruz?
Tabii, tabii. Ya.
Bu bölümü burada bitirelim. Çok mühim bir sorum var ama öbür bölümün ilk sorusu olarak soracağım, destur verirseniz.
Eyvallah. Estağfurullah. Peki, estağfurullah.
Eyvallah efendim, teşekkür ederiz.
Estağfurullah.